Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün en kötü zamanımda, en kötü anımda bile pes etmek aklımın ucundan bile geçmedi. Hayallerimin peşinden gitmeye devam ettim. İlk öğrendiğim en iyi şey buydu. Pes etmeden, azimle hedefinize doğru adım attıkça başarılı olan her zaman siz olacaksınız. Selam arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Ülkede yaşanan her kötü olayı, krizi, olumsuzlukları kötü bir şekilde yormayın. Çünkü aslında her krizin fırsata çevrilebilme olasılığı vardır. Yani aslında bardağın dolu tarafını görün diye bir laf vardır ya, tam olarak ondan bahsediyorum. Hazıra konmak yerine arkadaşlar kendi içeriğinizi üretin. Evet, YouTube'a ilk başladığınız zamanlarda kategorinizi belirlemek belki birazcık zor olabilir. Çünkü bir yola başlıyorsunuz ve hani sürekli devam ettirebileceğiniz bir kategori seçmeniz gerekiyor. Bu da birazcık zor arkadaşlar. Hayalleri de çünkü yüksek tutmak gerekiyor arkadaşlar. Siz mesela örnek veriyorum, dediğim gibi 50 bin liralık bir arabayı mesela hayal eden insanlar var. Neden daha fazlası olmasın ki? Tabii ki her duruma şükretmemiz gerekiyor ama eğer biz daha fazlasını istemezsek, daha yükseğe çıkmayı istemezsek bu ülke nasıl kalkınacak? Yani sanırım tekrar başardım. Evet. Peki nasıl başardım biliyor musunuz? Yine aynı hatayı yapmayarak, gece gündüz çalışıp düşlediğim hayallerin peşinden koşarak başardım. Merhaba, YouTube hocam kanalımızda sizler için birbirinden faydalı eğitimler hazırlıyoruz. Emeğinizin karşılığı için 2 saniyenizi ayırıp videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu hoşunuza giderse ve işinize yararsa eğer hemen aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. O zaman şimdi hemen isterseniz başlayalım. Öncelikle arkadaşlar ilk programımızın adı DaVinci Resolve. Bu programı arkadaşlar internette bir küçük araştırmayla buldum ve programı kullandıktan sonra hani dedim ki gerçekten üretirseniz çok kafa yorup hani böyle şöyle yapsak iyi olur, şöyle yapsak iyi olur diye kafa yorup arkadaşlar bir içerik üretirseniz eğer bu hem sizin kalitenizi ve özgünlüğünüzü arttıracaktır. YouTube'da özgün videoları daha çok sevdiği için, tabii trend videoları da daha çok seviyor ama özgün videolar da öne çıkarıldığı için arkadaşlar ve kanalınıza yeni gelen kişiler abone olmasını istiyorsanız eğer özgün videolar üretin. Orada da birazcık sıkıntı var diyebilirim. Hayalleri de çünkü yüksek tutmak gerekiyor arkadaşlar. Siz mesela örnek veriyorum, dediğim gibi 50 bin liralık bir arabayı mesela hayal eden insanlar var. Yeni yılda hepinizin çok daha iyi, çok daha başarılı işler yapacağı bir yıl olmasını istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.